4 günlüğüne buraya gelmiştim. Bayramda, bayramı değerlendirmek için. İşte akrabalarla falan burada çıktık işte dün. Çok kötü bir gündü. Yarıya kadar gittik işte orada birdenbire elektrik durdu. Sonra aniden takla atmaya başladık. 4-5 takla attık işte orada. Sonra ne olduğunu hatırlayamadım epey bir uzun zaman. Çok kötü geçirdik, çok çok korktuk. Çocuklar vardı yanımızda. Çocuklar bilinç kaybına uğradılar. Susuz, yemek, zaten yemek sabah fazla kahvaltı yapmamıştık. Su, yani açlık, başka ihtiyaçlar, çok zor anlar geçirdik. O yüzden yere indim. Yere öpmemin nedeni de buydu. Allah çok şükür, hamdolsun yere indiğimiz için. Hiç düşünemiyordum inebileceğimizi. Çok zordu. Allah kimsenin başına vermesin. Yani burada 20 saat kalmak işkence gibiydi. Her saniye sallanıyor böyle, sürekli aynı korkuyu yaşıyorsun sürekli. Yani bu çok zor, anlatılmaz bir şeydi yani. Çok travma yaşadık. Bilmiyorum bu travmadan nasıl kurtulabileceğimizi bilmiyorum yani.
Yetkililerimiz burada. Sağ olsunlar, fazlasıyla ilgilendiler, yardımcı oldular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Allah devlete zeval vermesin.